Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bakırköy'deyiz. Bakırköy Yeraltı Çarşısı'nı birlikte gezeceğiz. Evet, turumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, turumuza başlıyoruz. Burası Bakırköy'de Yeraltı Çarşısı. Umarım herkes iyidir. Kanalıma destek olmak için abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkürler. Arkadaşlar burası giyim firmalarının olduğu bir alan. Yeraltı çarşısı arkadaşlar. Bakırköy'de bulunuyor. Evet, biraz sakin görünüyor. Aslında normalde hareketli bir yer. Kanalıma destek olmak için abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, farklı firmalar, giyim firmaları, tekstille alakalı arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar turumuzu sonlandıracağız. Evet. Burası bu şekilde arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi Bakırköy Özgürlük Meydanı'ndan ilerledik Yeraltı Çarşısı'na. Bakırköy Yeraltı Çarşısı'nı birlikte gezdik. Evet arkadaşlar, şimdi sahile doğru inen yoldayız arkadaşlar. Burası ve İstanbul Caddesi arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, kanalıma destek olmak için abone olmanızı bekliyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diliyorum. Herkese iyi seyirler. Teşekkürler.